Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hım hım hım. Ben Sabri, agunzagun Gaming'in başka bölümüne hoş geldiniz. Hım hım. Kedi ne yapıyorsun ya? Bir sinek kovalıyor manyak. Neyse. <laughs> Minecraft'te kaldığım yerden devam ediyorum. Aslında bugün dediğim gibi sizin haritalarınızı oynayacaktım ancak gece uyuyakaldığım için videoyu renderlarken ve sabah da işte daha yeni kalktım. Hemen kalkar kalkmaz video çektim. Sesim bile daha oturmadı. Kedi de manyak gibi perdenin tepesine çıkıyor. Vallahi çakacağım tokatı. Her neyse. <laughs> Şimdi en son işte burada kalmıştık. Waypointlerim de yüklendi. Şimdi sizden birkaç şey geldi yine. Bak orada mesela bir yerde... Ya ben niye çıkamıyorum buraya? Bir yerde inek varmış. Onu göremedim ben. Şimdi 4 lazım bana. 4. Yahu. 4, 4, 4. Daha koysana şunu. Şimdi evimin arkasına doğru inekler varmış. Ya onu ben de videoda gördüm. Hiç oynarken görmedim. Videoda gördüm ben de. Şimdi hemen oraya doğru gidiyorum. Neredeydi ki? Bir de o da var. Şu tarafta mıydı? O dead point silmeseydim iyiydi. Şu taraflarda inek var dediler bana. Evim orada, tamam. Şu yukarı bir yere doğru çıkmıştım. <laughs> Nereye çıkmıştım? Kaybettim lan. Bildiğin kayboldum şu an. Ya evim burada da. Şöyle çıkayım, belki bulurum tekrar ya. İnek eti lazım bize. Köpeklerin şimdi köpeklerin bizimle şey olması için, kalabilmesi için ne? Çiğ inek eti mi vermemiz gerekiyormuş, neymiş? Ancak ney be? Ancak ben de yani inekleri gördüm ama kaybettim şu an. Nereden geldiğimi de unuttum. Ne taraftan gelmiştim ben ya? Eve doğru gideyim bir. Şu taraftan şöyle mi gelmiştim? Ne yapmıştım? Bunlar yemiyor değil mi? Ha tamam, buldum. Ha ha ha. Aa, benden kaçamazsın. Aa, aa. Lan neredesin? Ha, sağ ol, sağ ol, çok sağ ol, çok sağ ol. İşte köpeğin yararı. Aa, aa.
Ulan. Ha. Köpek de olmazsa öldüremeyeceğim ha. Gel bakayım. Kaçma inek. İnek. Ya ben kimin köpeğine vuruyorum? Kendi köpeğime vuruyorum. Neyse, hala benden. Evet, benden. Evet, şu son şeyi de öldürelim. Ya köpekler uzak durun. Bakın yanlışlıkla size de vuracağım. Ve işte... Aa, aa, bir sürü inek etim oldu. Şu taraflara gideyim de belki daha fazla inek vardır. Bakayım bakayım bakayım. Aha, müzik girdi. Kendim için bir sürü inek öldürdüm. İneklerin soyunu tükettim. Bir dakika, müziğin sesini açayım. Evet, yaptım bunu. Lanet olsun. Ben ne biçim bir insanım. Sırf kendi açlığımı giderebilmek için bir sürü inek öldürdüm. Gel. Köpeğime de isim vermedim. Kaç gündür benimle. Hala bir isim bulamadım. Ben ne biçim bir insanım. Kendime bir sürü et aldım. Ama hala vermedim köpeğime. Resmen bir soyu tükettim köpek. Resmen bir soyu tükettim. Kocaman bir inek ırkını ben yok ettim. Lanet olsun. Ne biçim bir insanmışım ben. Aa, demirim var. Neyse. Romantik anı bozmuyorum. Aa, demir. Ben ne biçim bir insanım ki? Ben ne biçim bir insanım ki sırf kendim için bir sürü hayvan öldürdüm. Ben nasıl yapabildim bunu? Nasıl yapabildim? Oha, sen evin içine nasıl girebildin? Hani kapıdan giremiyordun? Otur. Köpek, sana soruyorum, nasıl yapabildim bunu ben? Ben ne biçim bir insanım köpek? Ben ne biçim bir insanım? Gordon Freeman diyorlar bana. Benim dünyayı kurtarmam gerekirken <laughs> bir sürü inek öldürüyorum. <laughs> Çiçek toplayıp kendimi affettirmem gerek. Anılarına. Onların anılarına. Oraya çiçek dikmem gerek. Hemen. Hemen çiçek. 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 Ben Gordon Freeman'ım. Freeman. Freeman ney? Ben Freeman değilim. Ben Gordon Freeman'ım. Ve kendimi affettirmem gerek. İneklere evet. 3 tane çiçek var. Hemen o 3 tane çiçeği dikmem gerek. İneklerin anısına. İnekler yaşamalı. İnekler yaşamalı ki doğanın dengesi bozulmasın. Evet. Buraya 3 tane. Evet. Tabelamda yok ki şuraya bir yazı yazayım. İnekler ölmesin. Ki ben de biraz daha inek öldürebileyim lan. 7 tane şey bana nasıl yetecek? 7 tane bana yetmez, daha fazla lazım. Böyle de yalnız çok şey oldu, Galatasaraylı gibi oldu. Her neyse, bana daha fazla inek lazım. İnekler ölmesin, ben de biraz daha öldürebileyim ki karnımı doyurabileyim. 7 tane kime yetecek kardeşim? Allah Allah, yemişim romantizmini. 7 tane yetmez. Bana daha fazla lazım. Ayrıca biraz önce fark ettiyseniz köpek kapıdan içeri girdi. O nasıl oldu? Ben onu çözemedim. Et kokuyorum diye mi girdi? Ne yaptı? Kapatalım şunu. Şunları şöyle koyalım. Yay. Şimdi bir dakika. Kömürüm de var. Kömür varsa. Of. Şimdi ne? Ha, demir, demir, demir. Evet, demir. Yünümüz de var. Kemikten şey yapayım. Ay lan, kemikten şey yapacağım. Neydi o? Bone meal yapacağım. Hop. Bone meal'ı şöyle koyalım. Fırınımız da yatağın başında anasını satayım. Gece yakacağım kafayı. Manyak, ne yapıyorsun? Bir kömür yetiyor. 8 demire bir kömür. İş görüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Oo, sabah daha yeni kalktım ya. Hava hala soğuk geliyor bana ya. Ne haber? Ne haber köpek? Ne haber köpek? Ne haber köpek? Ne haber köpek? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Sen nasıl kapıda içeri girebildin kız? Et kokuyorum diye değil mi? Et vereceğimi umuyorsun değil mi? Ama vermeyeceğim. Boş yere cevap verme bana. Et vermeyeceğim sana. Ya Rov. Bak.
Aferin. Anlaşalım bu konuda. Row yok. Iron ingot. Ya ne lan? Ya bu ne ya? <laughs> Gözümün önünde yeşil bir şey. <laughs> Sinir bozucu. Hadi. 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 Ya dur lan, sen de havlama. Hadi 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 hadi. Hadi. 6 tane tamam. Evet, işte bu. Iron'larımızı şöyle koyalım. Şimdi şey yapalım. Etimizi yapalım. Hop. İşte böyle. Aha aha işte böyle. 37 Sugar cane'lerden şey yapılabiliyor diye biliyordum ben. Siz söyleyin adını. Kağıt yapılabiliyor diye biliyordum ben. Kağıt nasıl yapılıyor ama? Sugar cane'den sugar yapılabiliyor. Sugar daha doğrusu şeker şey için gerekiyor herhalde. Siz söyleyin adını. Pasta, kek falan için herhalde. De ben öyle pasta, kek falan yapacak adam değilim. Öyle şeylerle işim olmaz çünkü Portal oynadım ve kekin yalan olduğunu biliyorum. Şimdi hadi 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 ya, hadi ya. Ben yalnız şundan bir tanesini alacağım ki köpeğe veririm sabah kalktığımda köpeğe bir tane veririm. Hah tamam, 6 tane de bundan oldu. Şimdi bir tane yiyeyim de şundan. Ya hayır be, ye. Köpeğe bakar. Ay boynunu bükmüş öyle, vereceğim dur. Oh baby, iyi canım doldu. Lan dur, vereceğim. Al. Heh tamam. Köpeğe et de verilebiliyormuş. O da güzel. Şimdi hemen uyuyalım. Evet, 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 evet. Ve uyandık. Aa, uyandık. Açın. Oha, örümcek var şu ileride. Gidip dövüşsem mi? Kalk köpek, kavgaya gidiyoruz. Aa, zombi var lan dışarıda. Aa, öldü. Onun etini alayım lan ben. Aa, ışınlandı lan. Manyak. Neyse, şu ilerideki örümcekleri öldürmeye gideyim ben eğer yanmadılarsa hala. Sonra videoyu bitireyim. De örümcekler yanmıyordu değil mi? Öyle bir şeyleri olduğunu hatırlamıyorum. Hadi örümcek. Aman köpek. Hadi köpek.
Oha, oha, oha. Bir tane daha vardı. Bir tane daha var. Biliyorum. Gel, gel buraya. Gel buraya. Kaçış yok. Gordon Freeman'dan kaçamazsın. Evet, evet. Ah. Hadi köpek gidelim. Bir halta yaramadın ama. Gidelim. Evimize dönelim. Ve videoyu kaydedip bitirelim yani. Yeter. Yeter bu kadar. 12 dakika oldu. Yine iyi çekmişim. Şimdi bir yandan GTA Vice City'nin yüklenmesini, GTA Vice City'nin <laughs> GTA Vice City'nin yüklenmesini bekleyeceğim. Bir yandan da bunun renderlanmasını bekleyeceğim. Köpek nerede? Gel lan. Üf, gelme, seni bekleyemem valla. Ney lan hav? Geldin mi ki? Oh. Suya girdin değil mi? Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hemen alelacele daha sesim yerine oturmadığı için sesim arada gidip geliyor, inceliyor, böyle tuhaf bir şeyler oluyor. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki walkthrough'a kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın ki bir sonraki walkthrough'da söz veriyorum sizin haritalarınızı çekeceğim. Çünkü 4 bölümdür bu haritayı çekiyorum, kendi haritamı. Ki bu benim bile haritam değil, Minecraft'in kendi oluşturduğu rastgele bir harita. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter falan <coughs> sesim gidip duruyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki walkthrough'a kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Evet, hoşça kalın.